E, burada yine alimler ne diyorlar? Hür bir kadın, hürre diyelim yani ne demek? Cariye değil. Şimdi şu andaki bütün hanımlarımız, kızlarımız hepsi elhamdülillah hürredirler. Allah kimsenin eline düşürmesin. E, işgallerden muhafaza eylesin ve e, hiçbir zaman esir, cariye, köle durumuna düşmekten bizi de bütün ümmetimizi de muhafaza eylesin. Hür kadının elleri ve yüzü müstesna, bütün bedeni avrettir. Bu zaten fıkıhta bunu okuyordum. Televizyon programlarımda da söylüyordum size. Ee, yüzleri ile elleri namazda da bir fitne korkusu bulunmadıkça namaz dışında da avret değildir. Yüzleriyle elleri. Ama bakın fitne korkusu meselesini koyuyor namaz dışındaki için. Namazdaki avret meselesi başka bir mesele. Neden? Çünkü namazda avret olunca e, orası setri avrette farz olunca avret bölgeden dörtte biri açılınca namaz gidiyor. Yani yüz avret değildir ne demek? Kadının yüzü açık vaziyette namaz kılarken namazı sahihtir. Onu demek istiyoruz. Halbuki kulağının dörtte biri açılsa sıkıntı. Çünkü kulak avrettir. Kadın için konuşuyorum. Ama yüz avret değildir derken anlamanız gerekiyor. Yani namazın içinde kapalı olması gerekmiyor. Açık olsa avreti bu, e, setre avret ihlal olmuyor. Ama fitne korkusu bulunmadıkça namaz dışında da yani sokakta, çarşıda, pazarda da yüzü avret değildir. Ama e şimdi fitne korkusu var mı? Var efendim. Şu anda e, bu asırda aşırı bir fitne korkusu var. Yani peçe de tabii kanunen yasaktır. Bundan dolayı hiç olmazsa hanım kardeşlerimizin e, çarşaflarını burun ucuna takmaları münasiptir efendim. Ha burnun üstünde de olduğu zaman tabii hem peçeye dönme durumu bir de burun nefes darlığı yapabilir. Evet. Yani Ayşe annemiz e, tek gözde, tek göz açık vaziyette gezdiği de rivayet ediliyor. Bu zamanda tabii yüz de güzelliğin yani bedenin e, aynası kabul edilir. Bundan dolayı yüzün, gözün, kaşın falan güzellikleri dillere destan ve şiirlere mevzu olmuştur. Olmaktadır yani. E bütün şarkılar, şiirlerin mevzuna bakarsanız gözler, kaşlar, dudaklar falan anlatılıyor. Hal böyle olunca demek etki şeyidir, merkezidir. Avret değildir ama fitne korkusu olmadığı zaman diyor. O zaman şöyle de yapılabilir. Tabii ki normal bir ortam başkadır. Birilerinin geçtiği, geldiği kalabalık ortamlar falan o durumda hani burnun ucuna kadar çekmesi uygun olandır. Kimseyi de fitneye düşürmemeli, günaha sokmamalı. Şeytan kan damarlarında geziyor. E, bu nazar da e, bakış yani. E, nazar sehmü min iblis, iblisin zehirli oklarından bir oktur.
E, tabii ki avret olmayan bir yere, e, bölgeye bakmak haram değildir. Ama şehvetle olursa kötü gözle haramdır. Zaten şehvetle olduktan sonra kadının çarşafının dışına da bakmak haramdır. Yani örtülü olan bir kadının siyah çarşafının üstüne bile şehvetle bakarsa haramdır yani. O ayrı bir konudur yani. Ama ve lakin e, yani kim şehvetle bakıyor, kim bakmıyor bunu da ayırt etmek mümkün olmayacağından umuma açık yerlerde genel bakışlara e, maruz kalınan mahallelerde e, kadının çarşafını burnunun ucuna yani e, kadar getirmesi ve çekmesi e, bizce uygundur. Ayaklarda ihtilaf vardır. En doğru kabul edilen görüşe göre ayaklar avret değildir. Çünkü yolda yürüme ihtiyacı vardır. Fakir kadınların böyle devamlı çorap bulmaları, şunlar bunlar zordur. Hele eski dönem için, şimdi biraz tabii imkanlar fazlalaştı gibi görüyorsunuz ama eski dönemde bütün işte, güçte, tarlada çamaşır yıkamak, efendim işte ne bileyim birçok işleri ayakla dövüyorlar, ayaklarıyla yapıyorlar falan. Ee, bu durumda da e, avret hükmüne varılması halinde, devamlı örtmeler halinde birçok zorluk ve e, ihtiyaç doğacağından e, alimler ne diyorlar? E, ayakların e, ayaklar avret sayılmıyor ama ayaklar derken <laughs> öyle dizine kadar değil yani. Ayak dediğim tamamen ayak tabanı yani. Ayağın işte topuğa kadar olan bir kısmıdır ayak. Hani abdestte yıkanması farz olan dediğin yer ayak. Yoksa öbür türlü çek yukarı kadar avret değil. Aç her tarafını. Böyle bir mana anlayacak kadar da herhalde cahilimiz inşallah yoktur aramızda.